Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Allah'ım, İslam'a ve Müslümana yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ahiret ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu insanlarla alay etmek, Allah ile alay etmektir, olacaktır. Muhterem müminler, Müslüman kardeşiyle alay etmez. İnsanlarla alay eden kişi o insanı yaratanla alay etmiştir. Bir resmi beğenmeyip alay eden kişi resmi değil, o resmi yapanı beğenmemiş, o ressamla alay etmiştir, öyle değil mi? İşte bir insanı alaya alırsanız o insanı değil, o insanı yaradanı alaya alıyorsunuz demektir. Çünkü o insanı o şekilde yaratan Allah'tır. Bilindiği gibi insanların yaratılışıyla alay etmek aslında Allah-u Zülcelal'in kudret hikmetiyle alay etmektir. Çünkü bu şekilde yaratmayı o uygun bulmuş ve insanlara bu şekilde kendisi yarar. Bu sebeple bir adam küçültücü ve alaycı bir bakışla bir zencinin yüzüne bakınca zenci insan düşünce şu cümleleri söylemiştir. Ne o, boyayı mı beğenmedin yoksa boyacı mı beğenmedin? Alay etmek. Bir şeyle veya bir kişiyle eğlenmek, insanlara hafife almak, tahkir etmek, başkasının kusur ve noksanlarını sözle, işaret veya yazıyla teşhir etmek, toplumda küçük düşürme hareketleri, alay etme duygusu insanlarda kendini büyük görmeye başlar. Daha sonra karşısındaki insanı hiçe sayıp onu tepeden bakmaya kadar gider. Neticede bu duygu insanları alaya aldırır. Şeytanı Rabbine isyan ettiren böbürlenerek hakkı kabul etmemek ve insanları hor görmek şeklinde tezahür eden kibir ve gurur hastalığını ortaya çıkartır. Alay eden kimsenin gururlanıp kibirlenmesi yanında alay etme hareketiyle mümin kardeşini incitmesi ve rahatsız etmesi de söz konusudur. Kibirlenmek haram olduğu gibi mümine eziyet de haramdır. Her iki kötülüğün neticesi olarak İslam toplumunda kardeşlik bağlarının gevşemesi söz konusu olmaktadır. Zira alay ile beraber fertler arasında düşmanlık ve nefret duygusu girer. Böylece bir bina halinde tahrip edilen İslam toplumu dağılmış, parçalanmış olur.
Muhterem müminler, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona haksızlık etmez. Onun malına ve ırzına tecavüz etmez. Onu aldatmaz, onunla alay etmez. Onu kıracak söz ve davranışlarından uzak durur. Kendisine yapılması istemediği bir işi ona da yapmaz. Onu sever, malını, şerefini ve namusunu korur. Her ne şartla olursa olsun başkalarıyla eğlenmek, onu sevmediği ve hoşlanmadığı lakaplarla çağırmak, ahlaki bakımdan çok çirkin bir harekettir. İnsan istihza ve alayın dışındaki her şeyi unutabilir fakat bu gibi tavır, davranış ve hareketleri asla unutmaz. Bu sebeple İslam, İslam insanlara, insanları bu kötü huydan şiddetle men etmiştir. İslam istihzayı, insanlarla açıktan açığa sövüp saymayı, onları çünkü bu tür davranışlar insanın manevi hayatına tecavüz etmek manasını taşır ki bu da ahlak yokluğundan, terbiye eksikliğinden gelir. Böyle olan Böyle olan kişiler de Allah'ın faziletlerden, insanı meziyetlerden yoksun sayılırlar. İslam'da değil insanlara, hayvanlara bile kaba ve çirkin sözler söylemek yasaklanmıştır. Yaratılan yaratanı bilse, yaratılan yaratanın yarattıklarını nasıl incitir, onları nasıl üzer? Yunus ne güzel söylemiş. İslam toplumu bir bütündür. İslam'da her ferdin haysiyet ve şerefinin dokunulmazlığı vardır. Ferdin manevi hayatının temelini oluşturan ırz, şeref, haysiyet, namus, duygular lekelenemez. İnsan haysiyetini lekeleyecek olan kötü hareketlerin başında alay etmek gelir. İslam, insan hak ve hürriyetlerini, insan şahsiyet ve şerefini koruma esası üzerine durur. Bu sebeple Müslümanların duygu ve düşüncelerini Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla garanti altına alır. Başkalarının haysiyeti ve şerefiyle oynayanlar fasık ve zalimlerdir. Cenab-ı Hak Hucurat Suresi on birinci ayet-i kerimede buyuruyor ki: Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın. Olur ki alay edilenler kendilerinden daha hayırlı bulunurlar. Kadınlar da kadınlar alaya almasınlar. Belki onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Hem birbirinizi ayıplamayın ve kötü lakaplara atışmayın. İmandan sonra fasıklıkla aldatmak ne kadar kötü isimdir. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridirler. İslam, kardeşlik bağlarını korumak için alay etmeyi kesinlikle yasaklamıştır. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir müminin insanları alaya alması, eğlence ve nükse, nükte konusu yapması caiz değildir. Her ne şekilde olursa olsun başkasıyla eğlenmek, onu kötü ve sevmeyeceği lakaplarla çağırmak ahlak bakımından çok kötü bir şeydir. Çünkü bu hareket insanın kolayca unutamayacağı ızdırap veren bir yaradır.
Toplum hayatındaki ilişkiler samimiyet üzerine kuruludur. Bu samimiyetin derecesini ölçen alet de kalptir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sizin şeklinizi ve mallarınıza bakmaz. Fakat kalplerinize bakar. Müslim bir otuz iki buyurmuştur. İnsanlar daima dış görünüşe bakıptırlar. İç alem bilinmez. Allah katında tanınacak olan dış görünüş değil, kalplerin takvasıdır. İnsanın ilmi ise bunu bilmeye ve anlamaya yeterli değildir. Bu sebeple bir kimse önüne geleni horlayamaz. Nazargâh ilah olan kalbi alaya alarak kıramaz. Dünyada tek yüce değeri maldan ibaret sanıp malıyla güçlü olduğunu zanneden ve karşındakini bütün değerlerle alay edenleri Kur'an-ı Kerim kınamaktadır. Nitekim Hümeze suresi birinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, vay haline diliyle çekiştirip bütünlerine alay eden kimsenin. İslam'a göre yaratılan bir insanın Allah katında bir değeri vardır. İnsanı ahsen takvim üzere yaratan Allah, onu en güzel hasletlerle bezemiş ve yeryüzünde halife kılmıştır. Bakara otuz, otuzuncu ayet-i kerime. Böyle bir varlığın dış görünüşüyle ilgilenip alaya almak, insanı yaratan Rabbi ile karşı karşıya getirebilir. Oysa ki insanın alay konusu olmasına Rabbi ve eşsiz yaratıcı olan Allah razı olmaz. Kur'an-ı Kerim bir de inançla Bakara iki yüz altı, Münafıkın beş ve altı, Kur'an ayetlerinde Tevbe yüz yirmi dört, yüz yirmi beş ve yüz yirmi yedi ayet-i kerimelerde böyle bildirilmektedir. Peygamberlerle Muhammed, Muhammed Suresi on altı ve müminlerle Tevbe Suresi yetmiş dokuz alay edenlerden bahsedilir. Sözü edilen kişiler müminleri bırakıp kafirle dost edinenlerdir. Nisa yüz otuz dokuz, El-Maide elli iki, Mücadele on dört. Sözü edilen kişiler bu hareketleri Allah'ı ve müminleri aldattıklarını zannederler. Bakara dokuz, Nisa yüz kırk üç, Hud beş. İslam'a göre inanç mukaddestir, alay konusu olamaz. Ayetlerde inançlarını alay eden olarak bildirilenler İslam toplumu içinde türeyen münafıklardır. İstihza, alay etmek, gülmek maksadı bir kimseyi küçük düşürmek ve onun bir aybına dikkat çekmektir. Bu su yapabildiği gibi, yapabildiği gibi fiil, işaretle taklit etmek şeklinde yapabilir. İstihza etmek de alay edilene gülmek de haramdır. Nitekim Allah Zülle Celal ayet-i kerime şöyle buyurmaktadır. Hucurat on bir. Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alay etmesin. Belki de onlar kendinden daha iyi, iyidirler. Kadınlar da kadınlara alay almasınlar. Belki onlar kendinden daha iyidirler. Kendi kendinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kadar kötü bir isimdir. Kim de tövbe etmezse işte bu kimse zalimlerdir. Kehf suresi kırk dördüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Allah, vay bizim halimize, bu kitap ne küçük ne büyük hiçbir günah, günah bırakmamış, hepsini kaydetmiş. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhu Kur'an-ı Kerim'deki bu ayeti tefsir ederken şöyle demiştir. Burada söz edilen küçük bir günah bir Müslümanla alay edilirken tebessüm etmek, büyük günah ise buna gülmektir. Peygamberin bir hadis-i şerifiyle son vermek istiyorum. Anlatıldığına göre birisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına, yanına bir başkasının taklidi yaptı. Yanında Peygamberin yanında bir başkası taklidini yaptı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan rahatsız oldu ve Allah'a yemin ederim bütün dünya bana verilse bir kimseye küçültücü mahiyette taklit etmek istemem buyurdu. Ve dua ile. Amin. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için. Bilhassa bu sohbetimi dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için. Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.